YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bisküvi pastası yapacağım. Yani bunu bu kalıba yapacağım. 2 paket petibör bisküvim var. 3 kaşık un koyacağım. 2 kaşık nişasta, mısır nişastası. 1,5 bardak şeker koyup bir pakette sade vanilyalı puding koyacağım. Beyaz yani. Buna şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Karışsın diye her zamanki gibi. Buna 1 kilo 2 bardak süt koyacağım. Şimdi 1 kilosunu koyuyorum. Bir de 2 bardak koyacağım. Puding koyduğum için. Sonra bu malzemeyi çırpacağım. 2 bardak. Şimdi bunu pişiriyorum. 2 tane de vanilya koyuyorum içine. Vanilyalı pudingle şimdi bunu pişiriyorum ben. Sonra birazcık içine yarım krema koyacağım. Azıcık da benim krem şantim vardı. Bunları değerlendirmek için koyuyorum. Siz sadece de böyle de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu pişireceğim. Bunun yarısını, kremanın yarısını beyaz çikolata koyup eriteceğim. Üstüne dökeceğim bisküvi pastasını. Muhallebimiz pişti. Bisküvi pastasının kreması. Bunu ben şimdi yarım kremayla çırpacağım. Azıcık da içine kalan malzemelerimden koyacağım. Şimdi yarım kremayı boşaltıyorum içine. Açmamışım bunu. Yarısını boşaltacağım. Böyle benim birazcık, yani bir kaşık kadar da krem şantim kalmıştı. Onu da koyuyorum. Bunu çırpacağım şimdi.
Şimdi bisküvileri ben dizdim şeyimize, kek kalıbımıza. Bu şekil. Şimdi şey yapıyoruz. İlk önce altındakine süt sürmeyeceğim ben. En altındakine. Ondan sonrakilere süt koyacağım. Süte sürüp batırıp öyle dizeceğim. En altındakine yapmıyorum. Bunu yaparken de oynayabiliyor. Bol bol yapmanız gerekiyor. Şimdi süte süreceğim. Sonra koyacağım buraya. Çünkü arasındakiler çok yumuşamıyor diye. Bu şekilde süte sürüyoruz. En üstüne de koyuyoruz. Yani bunu ben 3 kat yapacağım şimdi. En üstüne de kalan malzememizi koyacağız. Şimdi 3 kat bunu böyle bu şekil yapıyoruz. Son katını da yapıyoruz. Muhallebimizi de üstüne süreceğim şimdi. Güzelce ne sıyırıyorum bunu tenceremizi. Ön üstüne de şimdi bunun krema, kalan yarım kremayı buna koyduk. Çırpmak için yarısını da beyaz çikolata eriteceğim üstüne. Dolapta bunu en az 3 saat bekletmemiz gerekiyor. Her zaman tatlıları bir gece, sütlü tatlıları bir gece bekletirsen güzel oluyor. Misafiriniz geleceği zaman hemen bunu muhallebisini pişirip bisküviniz varsa yapabilirsiniz. Çok kolay. Şimdi Şimdi kremamızla, yarım kremamız kalmıştı. Yarısını ben ona şey yaptım. Koydum muhallebisine. Yarısını da şimdi böyle bu şekil ocakta ısıtacağım. İçine benim beyaz çikolatam kalmıştı. Tatlıdan artmıştı. Yarım paket yani bu. Bu bir paketin yarısı kalmıştı. Bunu da böyle buna koyacağım. Bunu eriteceğim. Üstüne dökeceğim. Yarım paket kremayla yarım paket de benim bu şekil beyaz çikolatam vardı. Yarısını ben tatlılarımda kullanmıştım. Yarım vardı. Şimdi bunu eritip bisküvi pastasının üzerine koyacağım. Kremayla beyaz çikolatamızı erittim ben. Bu şekil üstüne gezdireceğim. Güzelce bunu yayacağız. Beyaz çikolatayı da şu şekil bir ayarlayalım. Bunu en az 3 saat dolaba koyacağız şimdi. Evet arkadaşlar, 3 saat dolapta beklettikten sonra tepsimize çıkartıyoruz. Bu şekilde çıkarttıktan sonra ben şimdi bunu keseceğim, dilimleyeceğim. Tabii bu bir gece durursa daha güzel oluyor. Ama ben şimdi vaktim olmadığı için bir gece bekletemiyorum. Altında kalıbın şeysi var. Kayıyor biraz. Kalıbın altı var. Kalıptan da çok kolay çıktı. Şimdi bisküvi pastamızı dilimlere ayırıyorum. Bu şekil. Bu şekil alıyorum şeylere. Sunum tabağımıza. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.